Ti serî mi va?
He?
O ti lêr bên ya.
<laughs> Yo, simak weş, simak. Ha. Maşallah, bo yo toru mi kerde.
Simak.
Ha.
Sumak her derde deva.
Devadır.
Öyle dediler. Ondan sonra şimdi sumağın kökünü çıkarıyorlar.
Yok, yok, kökünü çıkarmıyoruz, üstten alırız. Kökü bir daha lazım olur, seneye lazım olur.
Ya. Hala hala. Demek zaf o.
Zaf o, zaf. Zaf ma beşkî to lewe kure, baş ma her î yapalım.
Herhalde.
Bize ma dekir, ma î yapalım, ma mele gazî. Tema herkes re mevaş.
Liktir. Evet, Zazaca iniyorum liktir. Aynı zamanda yıllardır. Çendê serra homa cuwa pê newe ra Ez a vînena.
vînena.
Şu anda iniyorum liktir. Dağ. Kıyına şamı. Ondan sonra iki ama tam yetişmiş gibi. Ki bacı yetişmiş bise binena böyle bir on on beş gün sonra. Ondan sonra tam bin kıpkırmızı ve zaf iz weş. Ne simak, simak ve liktir aynı zamanda hep piyeti. Darê liktirîye ra. Ve simak. Her şey ho tîya mondo. Doğa, doğayla bu iç içeyiz ya. Doğa böyledir. Böyle bir şeydir. Doğayı, gerçek doğayı görmeyenler görsün. Şöyle iç içe birçok meyvelerle doludur.
İşte ancak gökyüzünü görebiliyorsunuz diyorlar ya. Ormana girdik. Ancak gökyüzü görünür. Başka yer görükmüyor.